Ya hacı şurada da burgerda da rahat yemeğimizi yiyebiliyoruz ya. Şuraya parayı bırakayım. Usta şuraya parayı bıraktım ben. Alırsın sen. Geçelim şöyle. Bugün de canım çok sıkkın ya. Ne yapabilirim ki? Şehirde benden haber habersiz gitmişler tatile bir haftalık ya. Ben ne yapacağım ki? Yani aklımda da bir fikir yok aslında yapacak. Yani ne yapabilirim? B M W'mle dolaşabilirim. Aslında şey tarafa gidebilirim ya. Şu sahil tarafa mı gideyim ya? Orada da abi bir dakika, orada galiba bir piyasacı denilen birisi vardı. Güzel piyasa yönetiyormuş galiba. Onun da gidip bir araçlarına bakacağım ya. Vallahi içimde kalmasın arkadaşlar, ona bir bakmak istiyorum ben. Ulan ben gideyim. Piyasacı da galiba şehre yeni gelmiş. Güzel araçları varmış. Ben gideyim onun yanına. Abi tamam tamam. Polis de <laughs> hani polis de gittiğinden tatile ben de araç sürmek birazcık hızlandı. Tamam şöyle geçelim. Şöyle şuradan sağ alalım. Sağ alalım. Sıkılıyorum ya. Yaz falan Mustafa falan da yok. Bir de koruma Harun bile gitti ya arkadaşlar. Ben nasıl gidemedim? Abi bir dakika. Lan. Oğlum bu ne? Oğlum şarkıya bak. Reis selamünaleyküm. Şarkıya bak şarkıya. Sesim geliyor mu öyle? Ha tamam. Reis araçtan düş bir. Of oğlum bu nasıl çizim? Selamünaleyküm reis, nasılsın?
Aleykümselam. Sen nasılsın?
İyiyim ben de reis. Duydum bu şehre de zaten yeni gelmişsin piyasacı olarak.
E işte yeni geldik.
Güzel reis, aracın şekilmiş ya. Şuna oha, şehirdeki bu arada en iyi araç bu olabilir mi? Yuh.
Vallahi ben yeni geldim, bilmiyorum buradaki araçlara.
Abi ben gördüm şehirde ilk defa böyle. Bir de şey çizimi mi? Oha, Monster Energy çizimi. Yuh. Şunu e, oha nasıl da güzel ya. Reis şuradan bir şey ver. Bir dakika. Reis şöyle bana bir anahtarı uzatabilir misin? İki dakika şurada bir tur atıp geleyim ya. Şöyle ver bana. Ver şöyle.
Al bakayım anahtarı.
Tamam. Uf bir dakika şöyle. Uf oğlum bu ne?
Araba
Bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Oğlum bu canavar. Şöyle camı açıp sesleneyim. Reis aracın canavarmış ya senin. Aracın canavar.
e işte Denedik bir şeyler.
Aynen drift, drift yapabiliyor mu bunlar sport modda abi?
<laughs> Driftin alasını yapıyoruz kardeşim.
<laughs> Güzel. Oo, abi başladı. Bir tane müzik aç yap. Reis bir tane müzik aç.
İlk önce açalım.
Güzel. Oğlum bu piyasacı ne güzel şehre gelmiş. İyi yapmış valla. İyi ki de gelmiş ya.
Şöyle park edelim hemen.
Of, piyasacı kralı.
Park edelim hemen arkasına.
Tamam reis, tamam reis. Alo reis.
Hı.
Reis, reis dur reis reis.
Sıfır geçti oradan.
Alo reis sesleniyorum reis. Şarkıyı kapat reis. Ha tamam güzel. Oğlum senin araçlarını beğendim de. Reis senin ismin neydi? Bu şehre de yeni, yeni geldin.
Vallahi benim ismim Recep.
Ee, tanıştığımıza memnun oldum reis. Ben de bu şehrin başkanıyımdır. İsmim de Aslan. Şöyle bir el sıkışalım. Tanıştığımıza memnun oldum. Vallahi güzel.
Ben de.
Araçlarını da beğendim. Senin bu arada e, şehirde de zaten herkes bildiğin üzere tatile çıktı. Şehirde de hani bazı kişiler kaldı.
Evet ya.
E, bana şu duyduğuma göre güzel bir galerinde kendi e, çapında güzel bir araçlarını topluyorsun. Çizimli falan güzel araçlardan.
Evet. Evet.
Onlardan sıra sıra bak bir dakika şimdi şunu puanlayayım. Abartmadan. Bakın çizimi tamam çizimi on üzerinden on harbi.
Bu ne bir puanla abartmadan. Bir de plakalık, bir de plakalar falan filan puanla.
Bak
E, plakalıkları mesela plakanın yerlerini bile değiştirdik bu araçlar için.
plakanın yerleri güzel. on üzerinden sekiz veriyorum. Arkaya da bakayım mı? Arkada da güzel. Şimdi şunun yan, e, jantlarına bakayım. Jantları bence e, uyuşmamış reis. Rengi güzel. E, tekerin, teker rengi bayağı bir.
E, yan arabanın Evet. Evet, arabanın da teker renklerini boyadık falan filan da jantları daha değiştirmedik.
Abi jantları da değiştirirsen var ya şu araç on üzerinden on olur. Harbi abartmıyorum. O zaman reis ben şurada bekliyorum. Şurada sahilde bir dolanacağım. Sen gidip şey yapabilir misin reis? Ee, kendi şu çizimleri araçlarından getirebilir misin?
Evet şöyle bir yan verip gideyim ben o zaman. Şöyle geri geri gideyim de.
Tamam o zaman reis ben, bek ben bekliyorum reis.
Geri geri gideyim de seni de gö- Tamam geri geri gideyim de seni de göreyim.
Tamam reis.
Sen
Abi ya nerede kaldı bu piyasacı ya? Oğlum bu piyasacı galiba yanlış. O Oğlum bu piyasacı var ya, bu piyasacı. Lan bana çarpacaktı az kalsın. <laughs> Dumanlara bak. Güzel. Reis araçtan in bir.
Selamünaleyküm.
Reis bu şarkı falan ne reis? Şarkı falan. Şarkı bir ekstra. Araç bir ekstra. Ne yapıyorsun sen reis?
Şöyle bir kapıları da açalım da araç bir hava alsın ya.
Ya bir dakika, ben kapı açamıyorum reis ya. Ben kapı açamıyorum, sen aç. <laughs>
Bu, bu arabanın zaten kapı açması biraz e, kapı açık kalmıyor zaten. Diğerlerinden otomatikman kapanıyor da.
Aynen reis ya. Ben zaten Honda'ya alışkın değilim.
Boşuna.
Şöyle bir kontrol edelim reis. İlk önce oha, motor çizimi var üzerinde. Bak bunu sevdim. Onu
Motor çizimi değil aslında. Şef, e, motor çizimi değil aslında. Şeffaf kaput.
aynen öyle. Şeffaf kaput sevdim. Şöyle body kitlere bakalım. Önü beğendim. Yanları da beğendim. Arka daha da iyi olabilirmiş aslında. Güzel logoları falan beğendim. Ee, şu spoiler gayet iyi. Yakışmış. Yazılara falan bak.
Arabada iki tane spoiler var zaten.
Aynen. İçeri bakarsak da içeri <laughs> ben de salam ya. Oo, Japon bayrağımız da şurada güzel. Bu araca on üzerinden e, yedi buçuk veriyorum. Bir iki puanı kırdım e, bazı yerlerden ama gayet iyi, iyi bence reis. Reis şöyle şunu da bir denemek istiyorum valla.
Denedin ha. Arabanı zaten.
Uf uf.
Araba bayağı gayet iyi.
Reis bakın şuradan şarkıyı açayım.
A- Araba
Şarkıyı aç reis. Nasıl açılıyordu?
benim telefonum
Tamam reis. Reis bırakıyorum ya, ben drift yapamıyorum ya. Ya şarkıyı kapat reis, ben drift yapamıyorum ya, Allah'ını seversen. Benim işim başkanlık ya. Benim işim başkanlık reis. <laughs>
drift değil de ilk önce bir şöyle arabanın arka tekerleklerini çek. Yani arabanın arka tekerlerini bir video telefonla videoya al da bize bir video çekersin artık.
Tamam. Tamam reis. <laughs> Reis şöyle bir senden güzel bir drift bekliyorum. Bir tane güzel drift. Ardından da diğer aracı geçelim. Şöyle güzel arkadaşlar, piyasacıyı ben beğendim. Beğenenler de yorumlara yazsınlar. Bir de like atsınlar. Seviyorum.
Hop.
Abi abi bana çarpacaktın Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun?
Çarpmam çarpmam. Merak etme çarpmam. Boşuna piyasacı olmadık biz.
Oğlum. <laughs> Zaten baş, şey, şehrin bir tane başkanı var, o da <laughs> bu arada ölmesin.
Başkan, başkana şey, başkana arabalı saldırı diye haberlere çıkar sonra.
Başkana e, yok. Piyasacı başkanı araçla suikast teşkil <laughs> teşkil etti. Ya da piyasacı başkanı dumana boğdu.
<laughs>
Biberli duman. Biber tozlu duman. <laughs>
Arabasını bulamayan başkan denize düştü. <laughs>
Güzel, ben sevdim seni ya.
Tamam, bu aracı da bu aracı da geçelim artık.
Abi abi.
Çarpmam çarpmam.
Ben sevdim seni ya. Şehrimizi seni görmek çok ama çok e, güzel. Yani senin gibi neşeli, güzel piyasacı kişileri görmeyi e, sevdim ben aslında. Şehrimize de bu arada yeni gel- galerici gelmiş. Şimdi uğramayacağım da yarın falan uğrarım zaten ben onun yanına. Bakalım onun araçları falan nasıl. Sen duydun mu onu?
E, bu galericilere de pek fazla araç yok ya. Ben baktım da a- e, galerici galerici de fazla araç yok ama galerici şey e, galericinin e, bir tane canından çok sevdiği bir arabası var.
Oo, harbi mi?
O arabayla nasıl yapıyorsa galericilik yapıyor işte.
Evet. <laughs> Bakalım şimdi bizim şehre yeni gelen galerici nasıl olacak, mekanı falan. Ona bakacağız bir. Hatta şehirle birazcık yani tatile gitmeyenlerle buluşup öyle gideriz aslında. Ya şu Yağız neden beni yalnız bırakıp gitti ki tatile ya?
Evet.
Yakıştıramadım ya. Bir de Mustafa'ya yakıştıramadım ya.
Ha.
Adam bir beni de çağırır abi. Bu nasıl bir şey? Sıkıyoruz şimdi şehirde, ne yapalım, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Reis bu arada bundan başka güzel çizimli araçların var mı? Onu da bir tane getir. Bir tane yeter zaten.
Galericiden fazla var öyle diyeyim.
Tamam reis. Hatta şey yap, ben telefondan reis. Telefonum neredeydi ya oğlum? Telefonum nerede benim? Aa tam arka cepteyim.
İnşallah.
Telefondan ben bir ka- kaydı açarım reis telefondan. Şöyle bir drift açar ki gelirsin müziği açarak. Daha sonra şu telefondan çektiğimde sana a- atarım reis WhatsApp'tan. Güzel bir şekilde artık edit, edit mi yaparsın? Güzel yaparsın işte. Tamam o zaman diğer aracını getir istersen reis şimdi.
Ben sana şuradan telefon numaramı vereyim. sıfır beş yüz altmış beş yedi yüz yetmiş yedi seksen sekiz doksan beş.
Tamam reis, ben yazdım.
Sen beni ararsın.
Tamam reis, yazdım ben.
Sen beni ararsın.
Tamam reis.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi o zaman bekliyorum diğer aracı. Güzel. Arkadaşlar şu piyas- piyasacıyı beğendim. Piyasacının gelmesinin şerefine sizden bir, bu aralar bayağı düştü zaten okul falan yüzünden düşmüştü. Şimdi artırmak istiyoruz. Sizden on iki like istiyorum. Yani çok istemiyorum çünkü kanal iletişim falan çöktü arkadaşlar bildiğiniz üzere. Hadi o zaman piyasacının gelmesini bekleyelim.
Oo, dur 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 dur. Dur dur.
Aa, nasıl bende kalmış?
Telefon sende kalmış. Numarayı verirken telefonu da <laughs> vermişim yanlış.
Telefon abi bir dakika.
Telefonu
Bir dakika.
vermişim.
Nerede bu?
Telefon arabanın üstünde kalmış.
Ya sol arka cepte kalmış ya. Bir dakika. Şöyle araca bineyim.
Tamam şöyle.
Araca
Ya Allah. Reis şöyle uzattım ben sana.
tamam aldım ben abi.
Tamam reis. O zaman bekliyorum. Diğer aracı da getir. Arkadaşlar çok samimi bir reis ya.
Tamam.
<clears throat> Oğlum akşam olacak ya. Şu piyasacı nerede kaldı? Bir dakika. Gelsin bir şöyle. Oğlum şarkı nereden geliyor? Abo. Vay reis ne? Oha güzel. Allah bu reis var ya. Bu sporu yapıyor reis, tamam. Şarkıyı kapat reis. Alo reis. Uf bay piyasacı. Of İtalya bayrağı. Güzel. Şöyle bakalım. Oo kapı falan da açtı. Güzel. Reis şunun motoru şey motor değil miydi ya? Şu hani en zor e, bulunan motor vardı ya. İsmini unuttum ya. Bir dakika, neydi şunun ismi? Ondan değil mi o? Karşıda logosu güzel.
Hmm, bu motorun adı neydi ki?
Aynen ya şunun motoru
Bu motorun adı içten yanmalı motor.
<laughs> güzel. Kartal.
Tofaş'ın mı?
Severim ya Kartal'ı. Aynı ne yazmıştı örnekte donanım var. <laughs> Güzel güzel. Sevdim ya. Harbi sevdim şu Tofaş'ı. Güzel. Oo bir de arkaya da yazdırmışsın. Ya da yok ya, şeye yansımış. Güzel, ben sevdim reis Tofaş'ı. Tofaş'a zaten eksik puan vermek e, hainliktir. Hainliktir açıkçası. Bir de Tofaş olsa Tofaş'a on üzerinden on veririm harbi. Benim de bir Tofaş var reis. Verdim şeye, tamirciye yaptırıyorum onu. Etiket falan da yaptıracağım. Tamirciye söyleyeceğim zaten. E, senden sonra ona bir arama yapacağım reis. Yani güzel yapsın. Kapıştırırız. Sende de Tofaş var mı reis?
Valla bende Tofaş vardı da en son e,
Aa reis bir dakika ya, ben şeyi unuttum. Senin başına şey gelmiş ya. Senin başına duydum hırsızlık gelmiş. Beş aracından birini çalmışlar. Neden polise vermiyor ki?
e, benim polis e, zaten polis benim. Yakalayamıyorum ama. <laughs> Polis benim yani.
<laughs>
Bu hep, e, çalıştığım iş zaten polislik de. Oyun, oyunda
Tamam reis. İşte o diğer Baran polis, Ege polis var. Onlara da söyleyebilirsin.
onlara söylesen arabayı bence bulamayacağız gibi.
Aynen.
Çünkü şey en son Mobese kameralarında görmüşler. Bütün benim o çalınan bütün arabalar böyle bildiğin e, üç yüzde mi ne? E, hepsi de üç yüze falan basıyor diye üç yüzde mi ne radardan geçmişler yani.
Yuh.
O arabalar Yani o o kadar şoförü de nereden buldularsa yani.
Ya benim
Yani arabalar şu anda herhalde başka ülkede mi ne?
Bu- Aa bir dakika ben anladım. City iki'de şu mafya mafya değil ya. Şu çete var ya. Onlar olabilir aslında. Onlar sevdiği aracı çat diye gözlerine battı mı? Oğlum polis falan demiyorlar. Başkan demiyorlar. Çat diye çalıyorlar gidiyorlar. Var ya onları ben tanıyorum ya.
Hala ben o ben o arabaların hepsini alacağım. Ondan sonra o arabaların dumanında onları boğacağım.
Reis istersen şey yapabiliriz.
Söyleyeyim yani.
Şehirdekiler gelsin bir çoğalalım. Daha sonra biz galeri galericinin yanına gideceğiz. Daha sonra şöyle toplanalım bir plan yapalım. Daha sonra senin öcünü almaya gidebiliriz reis aslında. Yaparız mı öyle?
Yaparız. Ayarlarız onu.
Tamam reis vallahi benim işim var. Abo bir dakika tamirci arıyor bir dakika. Açayım şurada. Alo.
Aç sen aç.
Alo evet. Evet. Bitti mi? Reis sana, sana şey diyecektim ya. Şuraya bir etiket ekler misin şu Tofaş'a? Tamam. Kaç borcum? üç yüz bin mi? Reis iki yüz elli bin anlaşalım ya. Tamam iki yüz yetmiş beş bin ya. Allah belanı vermesin reis ya. Tamam kapat. Tamam. Tamam görüşürüz yarın. Yarın tamam. Yarın bitecek zaten. Reis o zaman ben gidiyorum. Şu Tofaş'a e, etiket eklememiz gerekiyor. Şunu söyleyeyim ben nasıl etiket eklesin. O zaman ben kaçar reis ya valla.
Etiket mi?
Aynen ya etiket.
Keşke bana söyleydin ya. Keşke bana söyleydin.
Al.
Bende vardı kullanmadığım etiketler.
Ya vallahi reis tamirciye ayıp olmasın ya.
Vereydim sana.
Tamirciye ayıp olmasın şimdi.
Evet ya o da şimdi şey. Ekmeğimde.
Aynen ya o da o da kendi ailesine falan ekmek kazanıyor. Ya ne yapalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz reis. O zaman ben kaçtım. Ya oğlum sevdim ya. Şu piyasacıyı sevdim arkadaşlar. Gelecek bölümde galerici nasıl bir insan onu da e, yani aklınızda ne varsa onları e, arkadaşlar söylemeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin. Ya like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız ya Discord sunucumuza gelirseniz attığım videolardan haberdar olursunuz ve videolarda oynama şansınız olabilir arkadaşlar. Benden demedi demeyin arkadaşlar. Hadi o zaman ben kaçar. Bay bay.